İyi günler arkadaşlar. Bugün çay sofralarımızı şenlendiren harika bir kek yapacağız. Malzemeden de gördüğünüz üzere kekimizin ana kaynağı havuç. 4 adet büyük iri havucumuzu iyice rendeledik. Sonrasında böyle büyük bir kasemize 4 tane yumurtamızı kırdık. Burada bir kaşık tarçınımız var. Onu iç harcımıza karıştıracağız. Cevizimiz var, şekerimiz var, yağımız var ve unumuz var. Unumuzun miktarı 2 su bardağı olacak. Ayrıyeten de hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin malzemelerimiz. Yine ana kaynağımız havuç. Evet, şimdi arkadaşlar bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, yumurtamızı 4 tane adet yumurtamızı iyice köpürene kadar makinemizden çekiyoruz. Şekerimizi döküyoruz. Ve iyice karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi makinemizi bir derecesine alıyoruz. Sebebi şu an zeytinyağı dökeceğiz. Sıvı yağ dökeceğiz. Dökerken yumurtamızın sönmemesi amacıyla makinemizi bir numaraya alacağız. Ve gördüğünüz gibi bir aldık. Mikserimizi kapattık. Şimdi havuçlarımızı avuç avuç ekliyoruz. Şimdi cevizimizi ekliyoruz. Tarçınımızı ekliyoruz. Şekerli vanilimizi de ekliyoruz. Ve şimdi iyice karıştırıyoruz. Kıvamı harika oldu. Bakalım fırına girince nasıl olacak. Tabii öncesinde unumuzu da ekleyeceğiz. Kabartma tozumuzu ekliyoruz. Kabartma tozu sayesinde kekimiz şişecek, puf gibi olacak, harika olacak. Evet, unumuzu da ekledik bu arada. Bir su bardağı un. Tabii ekstradan girerse size söyleyeceğiz. Belki 2 su bardağına çıkabilir.
Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi yarım su bardağı daha un ekledik. Biraz daha kıvamı güzel olsun. Ve iyice karıştırıyoruz. Topaklanma olmaması amacıyla. Arkadaşlar dikkat edin, çok kalın bir kıvama gelmesin. Yoksa ekmekten bir farkı olmaz. Puf gibi bir kek olsun istiyorsanızsa 1,5 su bardağı un yeterlidir. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvama geldi. Şimdi kalıbımıza döküyoruz. Tabi kalıbımıza daha rahat piştikten sonra daha rahat çıkabilmesi için kalıbımızın içini biraz tereyağıyla sıvazladık küçük bir. Şu şekil. Tam oturması lazım. Arasında boşluk kalmadığına dikkat edin. Hafifçe bir de karıştırın ki aradaki küçük partiküller, boşluklar birbirinin içine girsin, kapansın. Evet, şimdi fırına götürebiliriz. Evet, fırınımıza basıyoruz. Şu şekil 150 derece altlı üstlü fanlı şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde kekimiz pişti. Harika oldu. Şimdi kalıptan çıkaracağız.
Ya çok güzel ya. Çok güzel çıktı.
Evet arkadaşlar, kalıbımızdan çıkardık. Harika oldu. Şekli de müthiş. Şu şekilde afiyet olsun. İyi seyirler.
Mis gibi kokuyor ya.